Yani yedi nesil akraba evliliği yasak.
Evet.
Arslan Baba'nın türbesine giriyoruz. Giyim kuşama dikkat edilmesi gerekiyor. Bu suyun bir hikayesi var mı? Tabii anlaşabilmemiz için <laughs> onların da bizim Türkçe anlaması gerekiyor.
Бірінші жүзжылдық, он сегізінші жүзжылдық арасында.
Birinci yüzyıl. Kazakistan'ın toprak bütünlüğü çok büyük. Türkistan da öyle. Evet, şimdi Otrar şehrine geldik. Buraya Arslan Baba türbesini ziyarete geldik. Türbe hemen karşımızda. Ama biz öncesinde burada bir şeyler yiyeceğiz. Böyle bize sofra kurulmuş.
Двойник.
Meyve var, tatlılar var, yöresel ekmek var.
Машинада бір екі не бос.
Иә, мен
Жоқ, отырамын.
Бұл жердің кім еді есімі? Біз де Қостанайдан, иә? Қостанайдың коммунизм деген жерінен ба?
Rahmet.
Исатай қалған жақ па? Мұхан туған
Çayın tadına bakalım.
Келіңдер, қыздар.
Bu normal çay. Çayda gel. Çayda açık.
Рамазан.
Keselerde içiyorlar.
Ағарыс қайда? Қырғызстаннан келген азамат, Тараз, Қызылордадан келді, Қостанайдан келді қарындасыңыз Толғанай деген, Түркиядан келді Берна деген қарындасымыз, Африкадан келген қыздарымыз бар. Мына жерде қалғаны уже Түркістан телеарнасының қызметкерлері, мамандар.
Konuşmalarını ben tamamen anlıyorum şu an. Siz anlayabiliyor musunuz? Türkler ekmeksiz yaşayamıyor. Yani bu sofrada dahi ekmek var. Hem Türkiye'de hem de Asya toplumlarında ekmek çok tüketiliyor.
Түсірілім қазір жолда. Кешке дейін, ужинға дейін уақыт керек болады.
Hamur işleri de aynı şekilde.
Қарынды тойдырып тақтың ба қазір?
Türkmenleri de görmüştünüz. Hep hamur işi koyuyorlar. Bugün burada sabah mesela kahvaltı yaparken de çok fazla hamur işi vardı. Burada da öyle. Bu sofrada da ekmek vardı. Herkes ekmek aldı. Ekmek yiyor.
Kazaklarda aslında et diye bir taam var.
Hı hı.
Et yani hamurdan yapılıyor. Onu biliyorsunuz değil mi?
Şey mantı.
Evet, et ya hayır, etin kendisi yani ta kendi hamurun ta kendisi. Aa, bir insanlar var ya ta, ya tıpkı onu ekmekle yiyorlar yani. Anlıyor musunuz?
Bizim Türkiye'de de pilav var.
Ben hamur yemeği hamur. Evet.
Pilavı da ekmekle yiyorlar.
Tamam, pilav, pilav adı pirinç ya.
Hı hı.
Buradaki et o hamur, hamurun ta kendisi yani. Kendisi hamur.
Hamur var, tamam.
Sonra ekmek yiyor.
Yine ekmekle yiyorlar.
<laughs> Evet.
<laughs> Türk toplumlarından ekmeği alırsanız aç kalırlar. Çok fazla tüketiyorlar. Yani ben de çok tüketiyordum ama İran'da artık ekmek yememeye alıştım.
Бар ма біздің жігіттер? Сіздердің группа бар ма?
Beş parmak mı?
Hayır, bu beş parmak değil.
Меймансыңдар ғой енді. Қыздарға екеуі ара біреу ғой, иә?
Аха, сондай қыламыз.
Ne eti?
Бұл жақта
Ненің еті?
Sığır mı?
Қойдың еті, қойдың еті.
Қойдың. Қойдың еті, evet.
Koyun eti.
Кеше Аружанға сиыр еді деп түрікше ұрып жатыр еді ғой, өтірік не қылып.
Evet, şimdi
Жел болады еще.
bu yemeğin tadına bakalım.
Мхм. Ақтаудікі ұқсайды. Атыраудікі ұқсайды, Қызылорда ұқсайды, Түркістан ұқсайды. Ауа райы.
Таразда тау көп па дейді.
Иә, Таразда кешке қарай салқын болып кетеді.
Et haşlaması.
Жаңбыр жауып кетеді екі үш күнде бір.
Farklı bir tadı yok.
Бұл жақта жаңбыр жаумай қанша.
Aynı bizim Samsun'da yahni yapıyorlar, ona benziyor. Yemeğin adı neydi?
Kurdak.
Kurda.
Істеп жатқан істеріңнің берекесі мол. Мына дастархан жайып қонақ қылып жатқан халқымызға Алла тағала істерінің берекесін берсін. Осындай қасиетті. Иә, Алла тағала істеп жатқан.
Рахмет баршаңызға.
Burada yemekten sonra mutlaka dua mı ediliyor?
Evet, evet.
Sanırım sanırım Kırgızistan'da da öyle.
Соны мен де соны сұрайыншы деп едім. Ағай,
Kırgız arkadaş da yemekten sonra dua yaptı. Burada da öyleydi. Arslan Baba'nın türbesine giriyoruz.
Блогер Түркиядан келген, Иракты, нені, Иранды, кезіп
Giyim kuşama dikkat edilmesi gerekiyor.
әлем нелерінде тарихи.
Şimdi türbeye doğru ilerliyoruz. Baba Arslan kim? Biraz ondan bahsedeyim. Hoca Ahmet Yesevi'yi bütün Türkler tanıyordur. Çünkü Türk dünyasını manevi bir şekilde etkileyen kişi kendisi. Yeseviye tarikatını kurdu ve Arslan Baba da onun mürşidi. Arslan Baba'nın ne zaman doğduğuna dair herhangi bir bilgi yok aslında ama çok fazla efsaneler var. Bu efsanelerden bir tanesi Hoca Ahmet Yesevi'nin dört yüz yedi yüz yıl yaşadığı, hatta peygamber döneminde yaşadığı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ise bir hikayesinin olduğu rivayet ediliyor. Tabii bu rivayetler ne kadar doğru Onları bilmiyoruz çünkü bunlar biraz efsanevi rivayetler. Şimdi türbeye geçelim. Orada da size o diğer efsanelerden bahsedeceğim. Hoca Ahmet Yesevi bizler için çok önemli bir kişilik. Çünkü yazdığı bütün menkıbeler Türkçe. Hatta Hoca Ahmet Yesevi'ye sormuşlar, Müslüman mısın? O da Türk'üm, Müslümanım demiş. Hoca niye Türklüğü karıştırıyorsun, biz sana dinini sorduk demişler. O da din seçimdir, Türklük ise kaderdir demiş. Hava otuz yedi derece. Çok sıcak.
Çok.
Çin'den oradan onun yani Abu Nasr Al-Farabi'nin toprağını getirdiler, buraya koydular buraya.
Evet.
Anladınız mı?
Kendisi burada değil, toprağı burada.
Toprağı.
Evet, toprağı burada. Kendisi burada değil yani onun, onun mezarı değil bu.
Tamam. Şimdi anladım.
Küçükken buradan çıkmış, şeye
Hı hı.
Burada büyümüş, evet.
gitmiş, e, Şam, Suriye, Suriye'ye, bir de da, e, İran'a, Irak'a gibi gitmiş, ilim, in- e, ok.
Orada kaldılar yani.
Hı hı.
Evet.
Orada hayat geçirdiler, orada kaldılar ve oradaki mezardan onun toprağını buraya getirdiler. Çünkü onların doğum yeri burası, burası yani
Hı hı.
Hı hı.
anladınız mı?
Manevi olarak buraya da
Evet.
Evet, manevi olarak buraya
bir kabir
Bir de
getirdiler.
yapılmış.
orası bizim Sultan Baybars. Buradaki ise dediğim gibi Al-Farabi ilim adamı olarak, ha, burada bizim babamız Sultan Baybars diyoruz. Burada doğum e, tarihini yazıyor. Bu Otrar bin iki yüz on yedi bir de yetmiş yedi.
bin iki yüz on yedi.
Bu burada kule olarak e, yani Kazakistan'dan gittiği zaman buradan Otrar'dan şeye Egipt'e gitmiş, İran'a, bir de orada kule olarak oraya gitmiş. Kule olduktan sonra kendisi o to-, e, komutan olarak, yani kendisi orada e, güçlü bir insanı i-, ilan etmiş kendisi. Şu anda orada Sultan Baybars diye mezarı orada. Bir de oradan getiren bu toprağı burası yani.
Ha, o da toprak.
Evet, birkaç şey olmuş orada. E, yanında e, Yeniçeriler gibi ne diyordu, askeri olmuş.
Hı hı.
Ondan sonra komutan olmuş. O, tarihte Sultan Baybars komutan olarak kalmış yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Anlatabildim mi? Türkçe unutmuşum biraz yani.
Evet. Çok iyi anlattınız. Sağ olun. Arslan Baba Türbesi'nin önünde bir deve heykeli var. Bu deve heykelinin bir anlamı var. Arslan Baba devesine sen nerede gidip oturursan benim kabrim orası olacak demiş. Ve deve gelip burada oturmuş. Bir de Emir Timur'la alakalı bir hikaye var. Emir Timur Hoca Ahmet Yesevi'ye türbe yaptırmak istiyor. Ama ne zaman türbe yaptırsa türbe yıkılıyor. Bu durum tekrarlanıyor ve sonrasında bir rüya görüyor ve rüyasında ilk olarak Baba Arslan'a türbe yaptırması gerektiği söyleniyor ve geliyor ona türbe yaptırıyor. Sonrasında Hoca Ahmet Yesevi'ye türbe yaptırıyor ve artık türbe yıkılmıyor. O yüzden ilk olarak Arslan Baba'nın türbesini ziyaret etmemiz gerekiyor ve sonrasında Hoca Ahmet Yesevi'yi ziyaret edeceğiz. Şimdi içeri girelim.
Burada bir cami var. Rivayetlere göre Aslan Baba Peygamber Efendimizin sahabelerinden bir tanesi. Bir gün e, toplanmışlar, birçok sahabe var ve çok acıkmışlar. Peygamber Efendimiz dua ediyor ve Cebrail tarafından onlara yemek getiriliyor. Yemek de dediğim hurma. Sonra hurmayı yerken bir tanesi yere düşüyor ve Peygamber Efendimizin bu hurmanın Hoca Ahmet Yesevi'nin hakkı olduğunu söylüyor ve bunu kim götürebilecek dediğinde Arslan Baba kabul ediyor ve o hurmayı Arslan Baba'nın ağzına veriyor ve sonrasında on ikinci yüzyılda yaşamış olan Ahmet Yesevi'ye o hurmayı ulaştırdığı ve Peygamber Efendimiz'den de bir hırkanın ulaştırdığı rivayet ediliyor. Tabi bunlar efsanevi hikayeler. Yani Peygamber Efendimiz'in döneminde yaşıyor ve sonrasında Hoca Ahmet Yesevi'nin de döneminde yaşıyor. Bu şekilde dört yüz yedi yüz yıl yaşadığı söyleniyor. Tabi bu rivayetler doğru olacak diye bir şey yok ama olan efsaneleri de ben size aktarıyorum. Bu arada Arslan Baba'nın ne zaman doğduğu ve ne zaman vefat ettiği bilinmiyor. Zaten bu yüzden de birçok efsanevi hikayeler var.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Bu suyun bir hikayesi var mı? Ee, bu suyun bir efsanesi var mı, dastanı? Su çekiyorlar ya. Bir anlamı var mı? Ne anlamı var? Tabii anlaşabilmemiz için <laughs> onların da bizim Türkçe anlaması gerekiyor. Bizim Türkçe de onlara zor. Şimdi bir şeyler yapıyorlar. Ne yaptıklarını görelim, sonra öğrenirim ne olduğunu. Ha, sudan içiyorlar. Suyun anlamı olup olmadığını sormaya gittim ama bilen yok. Ama mutlaka bir manevi bir anlam katılmıştır. Üzerinde açıklama var. Ama maneviyatına Özgü bir açıklama arıyorum ben. Olur da bir anlamı varsa ben bilmiyorsam artık bilenler yazar.
Burada benim babam yatmış mı?
Mezarı.
Mezarı.
Mezarı. Bu benim en büyük babam. Kazaklarda böyle bir e, akrabalık
Bağı var, silsile.
var. Silesi vardı.
Kaç tanesi anlatacaktınız, önemliydi.
Ha benim oyun bu.
Yani bu Kurban Ata diye mezar var. Bunun de, yani üçüncü belki ikinci dedesi olarak yani bizi Kazaklarda öyle sayıyor.
Dedesinin. Hı hı.
Yedi baba, yedi ata diyor. Yani önce önce kendi babası, babasının babası, sonra yani yediye kadar
Hı.
Yani bir otuz ama
sayıyoruz.
Hı hı.
Ee, öyle sayıyoruz da yedi baba orada ortadan aradan geçmedin. Biz e, yani gelinlik böyle e, evlilik yok, yasak bize yani.
Aa, çok ilginç.
Bu yüzden biz yediye kadar sayıyoruz yani. Mesela ben yedi baba arasını sayıyorum.
Yedi baba.
Mesela bu benim bir de arkadaşım, bir de akrabam olsa, mesela bunun dedesi benim dedem akraba akraba ya, bunun, bundan belki kızı olur ya, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Benim de kızım olur belki. İkimizin çocuklarımız evlenmesine yasaktır yani.
yasaktır.
Yasaktır.
Yedi arada yedi ada dada geçmesi lazım.
Yani yedi nesil akraba evliliği yasak.
Evet. Yasak.
Aa, çok.
Öyle kan temiz olsun diye yani böyle hastalık falan olmuyor yani.
Hı hı. Olmasın diye.
Bazen ülkelerde böyle sıkıntı var yani.
Hı hı. Evet.
Arada iki dede ata geçmeden birbirine evlilik veriyorlar. Ondan sonra karşı yani kandan temiz olmadığı için farklı böyle sıkıntılar başlıyor yani.
Aa,
Hep problem, problem orada.
Yani Kazaklarda temizlik öyle yedi baba arada geçmesi lazım.
şimdi siz e, akraba evliliğine kötü mü bakıyorsunuz?
Böyle bir yok öyle yani evlilik yok zaten.
Yapmıyorsunuz. Biz de bizim akrabalar da akraba evliliğine iyi bakmıyoruz.
Evet, Türklerde var var. İyi bakmıyoruz şu anda mı?
Türkiye'de var ama biz iyi bakmıyoruz.
Aha. Samsun tarafında mı? Yoksa bir biz ha sizin aile o zaman güzel.
Yok, bizim ailede.
Çünkü Kazaklarda öyle yani. Belki Özbek, Özbeklerde var. Son zamanlarda dün ben okudum haberlerde yasaklıyor yani.
Hı hı.
Özbeklerde böyle.
Aa,
Yani arada şimdi şimdi.
Şimdi ama.
Bugüne kadar öyle vardı. Şu anda yok yani.
Ha bizde hiç zaman
yok.
Bize olmayan yani. Şecere diyor yani mesela Sultan Süleyman ondan da doğan oğlu var ya mesela
şey şey.
Evet.
böyle böyle sayıyoruz. Her evde böyle bizi kitap oluyor yani şecere diyoruz, kitap değil, kağıtta yazıyor.
Hı hı.
Sen hangi babadan da doğmuşsun onun sonuna kadar yani böyle sayıyorsun.
Hı hı.
Bilmesi şart. Mesela ben şey unutmadan söylemem lazım. Benim babam Mir, Mir'den babası Süley, Süley'den babası Akçapan, Akçapan babası Serke, Serke'nin babası öyle e, Kuanış, Kuanış'ın babası öyle yani e, yedisi
Ben de konuşabilirim babalar
Neden yedi?
böyle
bakımdan.
Yedinin özel bir anlamı var mı?
yedinin yani oraya kadar yani bizim atalarımız öyle durmuş yediye kadar
Yedi.
Meditsinalık.
şey sağlık durumundan öyle inceleme yapmış demiş arada yedi baba akrabalık geçmesi lazım.
Hmm.
Ha bizi yedi babasını bilmeyen çocukka kötü bak bakar.
Yani yedi, yedi babasını bilmeyen
Bilmeniz lazım.
Çok ayıp olur.
kendisinin yani ayıp oluyor yani.
Burada da hediyelik eşyalar satıyorlar.
Halınız kalay.
Жақсы, өте жақсы. Өздерің қалайсыңдар?
Жақсы.
А, маған дұрыс.
Түркиядан келді бұл қарындасымыз.
А, менің құдашам екенсің ғой. Менің қызым келеді қазір Түркияға тұрмысқа шыққан.
Hangi şehir?
Қай қала?
İzmir'ge, İzmir'ge.
İzmir'de.
İzmir.
Ha.
Қарындасым, біз қазақ түрік тілдеспіз ғой. Білесіз, міне шүкір Аллаға.
Түрік тілінде
Мына Арыстан бабамыз өзі де міне жеті сегіз жылдары ислам дінін осы жерге бізге әкелген, осы жерге міне. Сырдың бойында мына Отырар деген аты жетінші Фараб қаласы болған.
İslam ilk önce burada kabul etmiş, evet. Tarihi.
Мына Әбу Насыр әл Фараби білесіздер. Мына Сырдың бойында осы жерде Отырар деген қалада дүниеге келген.
Мына қыздарды да түсіріп алсай былай.
Hepsini çekiyoruz.
Қыздарды.
Міне керемет Отыз үштен меңгерген Арыстан бабамыз.
Bunlar da ziyaret edecek.
Міне әлем бойынша әлем біледі бұл кісіні.
Hı hı.
Ниеттеріңіз қабыл болсын, айналайын. Өркендерің болсын.
Ниеттерің қабыл болсын.
Allah kabul etsin diyor.
Иә, аруақтар болсын.
Sağ olun. Çok anlaşılıyor dedikleri.
Evet.
Niyetlerin kabul olsun dedi.
Evet, yani benziyor çünkü Türk dilinde konuşuyoruz diyorlar.
Hı hı, çok benziyor.
Тілдеріңіз ұқсас, түсініп жатырмын бәрін дейді.
Şapkam da komik. Evet. Şimdi burada işimiz bitti. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Otrar Kalesi'ne geldik. Tabii şu anki gördüğünüz yapı yeni yapı. Çünkü Cengiz Han zamanında burayı yıkıp döküyor. Burada hemen Kazak çadırı var.
Давайте енді уақыт, Ақмешітке уақыт қалсын.
Негизи карап көрсөк, кыргыздар менен казактардын тарыхы.
Kazakların milli çalgısı dombra. Kadim Otrar şehrine giriyoruz. Otrar şehri dediğimizde akıllara gelen ilk şey Cengiz Han'ın burayı yerle bir etmesi. Zaten burada da bu şekilde anılıyor. Şimdi asıl olan yere gidelim. Aynı zamanda Otrar Farabi'nin şehri. Onun toprağının olduğu yeri size gösterdim. Şimdi tam olarak kadim kısım burası. Burada müze var. Oraya da bakalım.
Bakın bu geleneksel ekmekleri bu şekilde pişiriyorlar. Burada kapalı bir kapı var. Şimdi kapıyı açıyorlar. İçeriye bakacağım. Rahmet. Sağ olun. Hmm. Burada da yine eski zamandan kalma eşyaları, yani neler olduğunu göstermek istemişler. Çünkü bunlar o kadar da eski değil. Ay burası daha serin. Şurada da bir şeyler var. Bir oda var. Hmm. Emir Timur bin dört yüz beş yılında Çin seferinden döndükten sonra hayatını Otrar şehrinde kaybediyor.
Сәл сәл түсініп жатырмық біз сізді. Сұрақтарыңыз мына жерде тарихын айтып берейік па?
Burası, bu şehir Otrar.
Иә.
Kaç yıllık?
Бірінші жүз жылдық.
Birinci yüzyıl.
Он сегізінші жүз жылдық арасында.
Birinci yüzyıldan on sekizinci yüzyıl arasında olan bir şehirdi.
Иә.
Ve Cengiz Han burayı talan ediyor.
Ee,
Değil mi? Cengiz Han harap etti.
мың екі жүз он тоғызыншы жыл.
Hı hı.
Күз айында қаланы Шыңғысханның Шағатай және Үгедей атты ұлдары қоршайды.
Evet. Hı hı.
Қала бес ай бойына берілмей тұрады. Бес айдан кейін Қараша Хаджи есімді қолбасшы қаланың қақпасын ашып береді. Одан кейін қала үш бөліктен тұрады ғой: Рабат, Шахристан, Цитадель. Қайырхан Шахристанға жинайды әскерді және бір ай соғысады. Алты айдан кейін қала жау қолына өтеді, Шағатай ұлысының құрамында болады.
Rahmet.
Тағы да сұрақтарыңыз?
Oo, машина. Мен түсірейін деп
Rahmet.
Рахмет.
Rahmet.
Berna, bu şarkı senin için. Başkası olma kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Gel bana sahici sahici, yeter ne anca gidersen. Oynama çıkıtım çıkıtım, oynama çıkıtım çıkıtım, oynama çıkıtım çıkıtım. Aydınırdın acayipsin. Başkası olma kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Aydın aydın bağımın, şararından aynaldım, дәл өзіңдей лағылдым.
Şimdi Akmecit mağarasına geldik. Ak beyaz demek, mecit de mescit yani cami demek. Şimdi buranın bir hikayesi var. Bize anlatacaklar. Buranın bir hikayesi vardır mutlaka.
Yani bizim tarihçilerin dediğine göre burada birkaç kişi kendilerini korumak için içeride kalmış. Yani böyle ne diyorlardı Türkçe? Yani evet, inzivaya.
İnzivaya mı çekilmişler?
Bir de düşmanlardan korumak için birkaç gün burada kalmış.
Hı hı.
Ondan sonra düşmanlar içeriye geçemiyorlar. Böyle hepsini kapatmış. Su buraya geçmek, su geçmek için, geçmemek için bir de sadece birkaç gün günlük burada kalmış. Yani üç yüz tane mi civarında böyle bizim atalarımız burada kalmış. Bundan sonra Akmescit yani ne diyordu?
Cami.
Cami değil burası, Üngür diyor Kazakça. Yeraltı. Yani burası Türkçesini unuttum tam olarak.
Ama mecit ya mescit yani mescit yok adı.
Mescit değil burası, cami. Ha, Akmescit, evet evet. Yani tam olarak e, Kazakça olduğunda cami, ak cami, beyaz cami yani Kazakça çevirdiğimizde Türkçe'ye.
Hı hı. Hı hı.
Ama burası cami değil. E, sadece öyle isim vermiş yani.
Şu an manevi boyutu olduğu için denmiş olabilir mi?
Birkaç şeyler var burada. E, yani hikayesi var tam olarak ama kendim böyle e, okumadım. Sadece duydum yani.
Evet.
Unuttum ne diyordu bunun Akmescit anlamı evet, tam olarak cami ama yeraltı Türkçesi efsane, e, ne diyordunuz az önce?
Hı hı. Yeraltı şehri mi?
Yeraltı şehri yani. Üngür diyoruz. Türkçesinde mesela böyle durumda ne
Bakalım.
çevirmesi ya, evet. Böyle mesela bu kardeşim burası yani
Aa, wow.
geçiş yok başka taraflara.
İnanılmaz bir yer.
Келдік. Бұл біздің
Belli buraya çok fazla güvercin geliyor. Güvercin pisliği kokuyor burası. Ve yerlerde de zaten güvercin pislikleri var. Kazakistan'ın toprak bütünlüğü çok büyük. Türkistan da öyle. Ama her yer birbirine çok uzak. Yani biz şu ana kadar geldiğimiz yerler için bayağı bir yol gittik. En sonunda buraya geldiğimizde de bayağı yol gittik. Tolunay orada dombura çalıyor.
Bakın her yer güvercin pisliği. Mağara büyüleyici bir şekilde büyük. Evet, şimdi kalacağımız yere geldik. Biraz geç oldu. Saat şu an on iki. Altında buradayız. Tavu Kazakça'da dağ demekmiş. Böyle bir yerde kalacağız. Yarın burayı size daha ayrıntılı göstereceğim. Kadınların kalacağı kısım burası.
Yok. Назерке, ана жерде бөлек бөлмесі жоқ па тағы?
Бар, бар, бұнда екі спальня орналасқан ғой.
Жоқ, ана қыздар ғана.
Evet. Ev gibi bir yer, size göstereyim. Her şey var. Mutfak da var. Burası bir odası. Şimdi bu odanın kapısını açtılar. Onu da göstereyim. Böyle bir oda. Diğer odada olduğuna göre ben de burada kalırım. Eşyalarımı getirip. Evet, şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Masada yok yok. Her şey var.
Ода Берна деген ханым Түркиядан келді. Ә, міне біздің Толғанай деген қарындасымыз Қостанай қаласынан келіп тұр, жаңа айттым, шет жағасының. Ә, одан кейін біздің Қызылордадан келген, а, Тараздан келген.
Yeterli, teşekkür ederim. Sağ olun.
Мұрат ағаңдар ма?
Şimdi bu ne?
Bunda bayağı
Bunun adı ne? Biliyor musun?
Sır.
Sır diyorsunuz.
Mayonez var. Et var.
Bu tavuk mu?
Тұран бұл жақта бар ма не?
Yok yok.
Tavuk değil mi?
Түркістанда бар ма?
Tavuk var.
Şimdi ne olduğunu anlayabilmek için tadına bakmam lazım.
Sıyırdı. Çünkü şey bilmiyorum.
Süt süt dedi. Ayran.
Bu patates.
Ол жақта бір Мен жазайық деп уақыт кетіп бара жатыр.
Evet.
Mayonez var, patates var, yumurta da var. Zeytin de var.
Bizden, biz sizden. Шоумен келіп жатыр.
Şimdi bu yemeğin de tadına bakayım. Etleri yumuşacık. Hmm. Çok güzel pişmiş ve gerçekten eti çok lezzetli. Ben normalde böyle et yemeyi sevmem ama bu çok güzel.
Alqımыңда аймен жаттаса, алқымыңда аймен жаттаса.
Türkistan'ı size tanıtmaya çalışıyorum. Bugünkü gezdiğimiz yerleri size de göstermeye çalıştım. Ama tabii Türkistan videolarım bitmeyecek. Şimdilik bu videomu burada bitiriyorum. Başka videolarda yine Türkistan'da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.